Merhaba, ben Beyza, tekrar karşınızdayım. Son çektiğim videodan gelen sorularla alakalı bir video yapmak istedim. Çok aslında ilgi çekmiş ve bu çok hoşuma gitti. Benim için izleyici sayısı gerçekten büyük. Ben o kadar bir soru sorulacağını ya da bana ulaşan olacağını düşünmemiştim. Genel olarak işte Dehb ile ilgili sorular, et diyetini nasıl bulduğumla ilgili sorular var. Bunları cevaplamak adına daha detaylı bir video yapmak istedim. Burada benim yaşadığım Dehb semptomları, çocukluğumdan beri kendimde gördüğüm şeyler, nasıl teşhis konduğunu, et diyetini nasıl bulduğumu ve yine kendimde otizm olduğunu düşündüğüm için de yine otizmin semptomlarını da anlatacağım. Biraz daha benim geçmişimle alakalı, neler yaşadığımla alakalı, nasıl bir yol izlediğimle alakalı bir video olacak bu. Başlayalım. <laughs> DHB'nin semptomları, benim kendimde gördüğüm, çocukluğumdan beri yaşadığım şeyler şunlardı. Kesinlikle her yere geç kalma. Bu okul, arkadaşlarımla buluşma, herhangi bir zaman ve mekan fark etmeksizin her türlü yetişememe durumu, hiçbir yere zamanında gidememe, zamanında hazır olmama hiçbir şey için. Derslerle alakalı yine aynı şekilde. Sabahları erken kalkamıyordum. Zaten o yüzden aslında biraz da okula geç kalıyordum ama erken kalksam da yine de okul saatini ayarlayamıyordum. Yani erken kalkıp hazırlansam bile yine de geç kalıyordum. Yani zamanın nasıl geçtiğini, ne kadar hızlı geçtiğini ya da zamanı kavrayamıyordum kendi kafamda. Uyku olarak bir türlü uykuya dalamama, gece 4'e kadar oturuyordum mesela. Ama erken uyusam bile yine de uyku ihtiyacım normal bir insanınkinden daha fazlaydı hep ve hiçbir zaman uykumu almış gibi hissetmiyordum. Yani sürekli kendimi uykulu ve yorgun hissediyordum. Diğer arkadaşlarımdan daha kolay yoruluyordum. Herhangi bir şey yapmak için bir motivasyonum yoktu. Derslerde çok kötüydüm. Eğer ilgim yoksa o derse karşı çalışmıyordum. Dersi dinlemiyordum. Dersi dinlerken bir yandan kitap okuyordum. Sevdiğim bir kitabı okuyordum. Çizim yapıyordum. Daha yaratıcı aktiviteler yapmayı seviyordum ve o yüzden dersleri de çok da <laughs> umursamıyordum. Zaten o zaman da hep böyle işte sanatçı olmak isterdim ya da resim üzerine yoğunlaşmak isterdim. Başarılı olduğum bir konu vardı. O da işte dil öğrenmek, İngilizceydi. İngilizceyi çok sevdiğim için, işte çok öğrenmek istediğim için ona karşı ilgim vardı ve oradan yürüdüm. Hiçbir zaman gerçekten bir şeyin başına oturup onu her gün düzenli olarak yapabilen bir insan olmadım. Bazen çok dışa dönük, bazen çok içe dönük bir insan olabiliyordum ve ben bunu da yine otizmli olmama bağlıyorum. Arkadaşlık ilişkisi kurmakta zorlanmıyordum ama genelde konuşmak için adım atan kişi ben değildim. Kendimi gruplar içinde yine yalnız hissedebiliyordum. İnsan ilişkilerini çok anlayamıyordum. Birilerinden onay alma ihtiyacım yoktu ve bundan dolayı da çok çatışıyordum. Toplumun oluşturduğu belli başlı kuralları algılayamama ve onları hayata geçirememe durumu yaşıyordum. Aile ilişkileri, işte arkadaşlık ilişkileri içinde yapılması gereken, yapılmasını gerektiğimiz düşündüğümüz davranışlar, hareketler bana hep yabancı geliyordu ve birini arayıp sormak, sohbet etmek, günlük konuşmalar yapmak açıkçası dikkatimi yeterince bunun için toplayamıyordum ve bu benim çok fazla enerjimi harcadığım bir şey haline geldiği için bundan olabildiğince kaçınan bir insandım. Özellikle telefon konuşmaları, yeni biriyle tanışma, anksiyete geçiriyordum o zamanlarda. <laughs> Çok bu sonradan zar zor alıştığım bir durumda aslında kendimi biraz mecbur bırakarak üniversiteden sonra kendimi zorla alıştırdığım bir durum oldu ama yine de bu beni tabii ki de ona kendimi alıştırmam, o anksiyetemi yenmeme yetmedi. Çünkü her yeni bir karşılaşmada, her yeni bir grubun içine girişimde aslında sürekli o anksiyeteyle mücadele ediyordum. Büyük bir sosyal anksiyete yaşıyordum. Yakın arkadaşlıklarım oluyordu ama genelde birebir ilişkilerde daha iyi oluyordum. Grup sohbetlerini örneğin, grup içerisinde dönen sohbetleri takip etmekte çok zorlanıyordum. Arkadaşlarım birbirleriyle ne konuştuğunu takip etmekte ya da benimle konuşulanları takip etmekte yine çok zorlanıyordum. Ne konuştukları hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ani gelen dopamin salgılanması, DHB'lilerde çok görülen böyle bir anda gelir bir şeye, yeni bir şeye çok ilgi duyarsın ve onu işte 2-3 gün boyunca hep onunla ilgilenirsin ya da işte çok sevdiğim bir kitap olur ve 2-3 gün boyunca sadece onu okurdum, başka hiçbir şey yapmazdım. Bu tarz odaklanmalarım olurdu ve bundan dolayı da insanlar şey diye düşünürdü. Yapmak istediği zaman yapıyor. <laughs> Evet, yapmak istediğim zaman yapıyorum ama daha sonrasında geriye hiçbir şey kalmıyor ve ben yine aynı döngüye giriyorum. O şeyden sıkılıyorum ya da yeni bir şey arıyorum. Disipline oturtamama hayatımı zaten kendi ailemde beni o disipline sokabilecek bir yapıda değildi. Çünkü işte annem de çalışıyordu, babam da çalışıyordu ve evde kimse olmadığı için de tabii ki de ben tek başıma bir disiplin oluşturabilecek bir yeteneğe sahip değildim. Dikkat dağınıklığı sebebiyle kadar ders çalışmak istesem de otursam da bir türlü yapamıyordum ve sürekli uykum geliyordu. Ve ben bunların hepsini kendi kişiliğim olarak düşündüm ve hep işte ben böyle biriyim, yani ben tembelim ya da ben yetersiz bir insanım ve ben hiçbir zaman işte öyle disiplinli olamayacağım ya da bu şekilde hayatı yaşayamayacağım. Yapmak istediklerimi hiçbir zaman oturup gerçekleştiremeyeceğim bir insan olarak düşünüyordum kendimi. Üniversiteye geldiğimde de aynı şekilde anksiyeteye dayanamadım. Disiplinsizlik, üniversite hayatı zor bir hayat. Bir sürü sorumluluk alman gerekiyor ve ben bunları yapamıyorum. Harcamalarım berbat durumda, çok fazla para harcıyorum. Parayı nasıl yönetmem gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlar tabii ki de bir birikme yaptı bende. Hem okuldaki başarısızlığım, hem sosyal hayatımdaki başarısızlığım, iş hayatındaki başarısızlıklarım. Çünkü bunların hepsi aynı zamanda iş hayatınıza da yansıyor. Çalışırken de yine her zaman uykunuz var, işte tembel görünüyorsunuz, geç kalıyorum işe ve bunlar gerçekten kötü intiba bırakıyor insanlarda. Ya da işte dikkat dağınıklığı yaşadığım için, dikkatim dağıldığı için bazı şeyleri fark etmiyorum. İnsanlarla iletişim gereken, kurmam gereken işlerde çekingen davrandığım için ya da sosyal anksiyeteden dolayı yeterince iletişim kuramıyorum ya da ikna kabiliyetim yeterince gelişmiş değil. Panik ataklar yaşamaya başladığım için antidepresan kullanımına başladım. Ve antidepresandan sonra da her şey çok iyi olmadı açıkçası. <laughs> Onun sebebi de antidepresanların SSRI içermesi, serotonin artımı yapması ve aslında DEHB'li insanların da serotonin değil dopamine ihtiyacı var. Çünkü daha çok serotonin artımı daha çok dürtüsel davranmanıza ve ani kararlar almanıza sebep oluyor. Bir şeyin sonucunu düşünmeden hareket etmenize sebep oluyor ki DEHB'li insanlar zaten böyle. Serotonin de bunu daha da artırıyor. Tabii ki de bu daha da kötü sonuçlara yol açtı benim için. Bunun sonucunda ben de burada bir sorun var ve ben çözemiyorum. Antidepresan alsam da aynı, kendimi değiştireceğime söz versem de aynı. Bedenim düzgün çalışmıyor, zihnim düzgün çalışmıyor ve ben sürekli aynı döngünün içerisine giriyorum. Bunun çözümü için artık dua ettim. <laughs> Ve o dualarım sonucunda galiba DEHB ile ilgili bir Reels gördüm Instagram'da ve yani bu neymiş, ben bunu sürekli görüyorum. Hani neden bu kadar ünlü falan diye araştırmaya başladım. Sonra <laughs> bütün semptomları kendimde olduğunu görünce psikiyatriste gidip teşhis olmaya karar verdim. Sonra tabii ki de psikiyatriste de geç kaldım. Beni MOXO testi diye bir teste soktu ve o testte 4'te 4 bütün hiperaktivite değerlerim en yüksekteydi. Yani çok aşırı bir dikkat dağınıklığı söz konusuydu. Daha sonra ilaçlara başladım ve ilaçlarla birlikte durum düzelmeye başladı. Gerçekten ondan sonra istediğim odağı, istediğim motivasyonu sağlayabiliyordum. Ancak bu ilaçlar günlük kullandığın ilaçlar ve bunların hiçbir zaman kalıcı bir tedavisi yok. Yani bu ilacı bıraktığınız anda eski halinize geri dönüyorsunuz. Bir süre sonra bu eski hale geri dönme durumu ve ilaçların yan etkileri de artık bende birikmeye başladı. Çünkü 2 sene olmuştu ve artık ilacın sürekli miligram artırıyorsun ama miligram artırdıkça tekrar yan etkileri de artıyor. Bu kısır bir döngüye giriyor. Daha sonra yine aynı şekilde Artık bakıp dua ettiğim bir anda <laughs> bunun bir çözümünü, hani ilaçsız ve bana yan etki yapmayacak bir çözümünü ararken et diyetini buldum ve dedim ki bunu deneyeceğim, yani artık ne olursa deneyeceğim. Çünkü başka çarem yok. Bu ilaçları kullanmaya devam etmek istemiyorum. Çünkü bu ilaçların da bana 60 yaşında nasıl bir zararı olacağını bilmiyorum. Bana ne yapacağını bilmiyorum. Beynime nasıl bir etki verdiğini bilmiyorum. Et diyetiyle ilgili yine DEHB'li birinin birinde işe yaradığıyla alakalı bir video gördüm. Ve et diyetine başladım. Başladığım anda da ilaçları bıraktım. 3 gün sonra, sadece 3 gün sonra çok büyük değişim gördüm kendimde. Çok iyi hissediyordum yani hiç, yani ilaçla da bu kadar iyi hissetmemiştim ve bu kadar enerjik hissetmemiştim hiç. Tabii ki de böyle faydasını görünce devam ettim. Ve bir ay sonra gerçekten o kadar enerjim yüksekti, o kadar iyi odaklanabiliyordum. Hem de ilaçsız, anksiyete yok, depresyon yok, kendimi çok iyi hissediyorum. Vücudum çok zinde, sabahları erkenden kalkabiliyorum, odaklanabiliyorum, işte yapacağım şeyleri hatırlıyorum ve yapıyorum, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. O kadar enerjim var ki sabah erkenden kalkıp koşmaya gidiyorum ya da yürüyüşe gidiyorum. Bunlar benim aslında et diyetinde kalmamı ve ona devam etmemi sağladı. Sadece bir ay bile benim için çok büyük bir fark yarattı. Ve bu şekilde aslında et diyetine başladım. Şu an bir 6 ay kadar oluyor. Bunun için gerçekten çok şükrediyorum bu diyeti bulduğum için. Bana inanılmaz yardımcı oldu, inanılmaz faydalı oldu. Hayatımda birçok şey değiştirmeme sebep oldu. Spora başlayabildim, istediğim şeye odaklanabiliyorum, videolar çekebiliyorum. Eskiden taktığım maskeleri, sürekli onay ihtiyacı, duygusal problemler, duygusal bunalımlar, depresyon, bunların hepsi yok olmaya başladıkça ben sanki yeni bir insan gibi hissettim. Yeni biriyle tanışmışım gibi hissettim. Sanki içimden bambaşka bir insan çıktı. O insanı tanımaya başladım. Yeni yeni kendimin kim olduğunu keşfediyorum. Yani sanki yeniden doğmuşum ve her şey sıfırlanmış ve ben tekrar başlamışım ve şimdi de kim olduğumu çözmeye çalışıyorum. İşte ne istediğimi çözmeye çalışıyorum. Hani tüm o dış etkenlerden dolayı yaptığım şeyler, büründüğüm halden çıkmaya başladım. Yepyeni bir ne istediğini bilen, kendisiyle barışık olan ve kendisine çok saygı duyan, kendisi için bir şeyler yapan insan haline geldim. Bu benim için çok büyük bir kurtuluş aslında. Çünkü bunun için çok dua ettim ve çok istedim bunun olmasını. O yüzden de açıkçası bunu yaymak istiyorum. Yaymak istediğim için YouTube'a video attım. İnsanlara diyorum bunu deneyin, <laughs> görün, faydasını görün. Ondan sonra hani konuşalım. Ondan sonra bakın. Bir geçiş diyeti de olabilir bu. Eleme diyeti de olabilir. Bunu bir ay yapıp sonra yavaş yavaş diyetinize başka şeyleri ekleyip ondan sonra da faydasını görebilirsiniz. Diyetinizden çıkarmanız gereken şeyleri. Zayıflamak için olabilir bu, spora başlamak için. Çünkü Ben açıkçası hiçbir ilacın, keşfedilecek hiçbir şeyin bu kadar faydalı olacağını düşünmüyorum. Bence bu çok büyük bir nimet ve bence insanlar bu diyeti bilmedikleri için ya da bu diyetten çok uzaklaştırıldıkları için sanki et artık çok korkunç bir şeymiş, işte kolesterol çok korkunç bir şeymiş gibi gösterildiği için insanlar acı çekiyor dünyada. Herkesin antidepresan kullandığını gördükçe çok üzülüyorum ve herkese hani bak bunu dene işte gerçekten faydasını göreceksin. Başka çaresi de var. Yani bağımlılıklarınızı bırakmak için de aynı şekilde denenebilir. İstiyorum ki insanlara bir faydam olsun. Birilerine dokunabileyim. Birilerinin hayatlarında bir şeyler değişsin. İnsanlar artık kendilerini o hastalıklarla mücadele etmek zorunda kalmasın ya da işte depresyonla mücadele etmek zorunda kalmasın. Çünkü kendim yaşadım, ne kadar zor olduğunu biliyorum. İnsanın hayatını ne kadar kötü etkilediğini biliyorum. Nasıl bir o kapkaranlık bir yerden aydınlık bir yere çıkmış gibi hissediyorum kendimi ve bu yüzden çok yardımcı olmak istiyorum insanlara. Sadece gerçekten bunu bir denemenizi öneririm. Yine daha açıklayıcı videolarda tekrar tekrar zaten atacağım bununla alakalı. Hala ben yeni yeni şeyler deneyimliyorum. Bunlarla alakalı da atacağım ama bu biraz daha açıklama videosuydu. Benim nereden geldiğim veya bunu nasıl keşfettiğimle alakalı bir video olsun istedim. Umarım doğru insanlara ulaşabilirim ve umarım yardım ihtiyacı olan insanlara yardım edebilirim. Bununla ilgili yine sorularınız olursa sorabilirseniz onlara yönelik cevap vermeye çalışacağım. Yine özelden, Instagram'dan vesaire yazanlar oluyor. Onlara da yine aynı şekilde her türlü cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden yorum yapmaktan ya da sormaktan asla çekinmeyin. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.